Sol ayağına. Gelmiş gelmiş gelmiş. Sarı, kırmızı, mavi. Kaldır kafanı bir tanem. Doruk. Dedin mi, ayaklarına bakabilir miyim? Aa! Arkadaşlarının yanına gidiyor. Ailesi de onu bekliyor. Ah yavrum. <laughs> Bak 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 bak. Oh.
Yerim ben seni.
Şifa.
Uyandı mı?
Aha.
Oğlum bu ne lan, soğuk lan, soğuk soğuk. Şş, kapat kapat.
Ay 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 bir tanem. Ay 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 kar tanem benim. Ay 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 aşkım benim. Ayakları daha zevkli. Oley Doruk'un görmüş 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 görmüş. Konmuş Doruk'un sol ayağına. Gelmiş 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ ayağına. Bak bebeğim. Doruk. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Mavi. Çok gittik. Kırmızı, sarı. Mavi, kırmızı, sarı.
Sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi. İşte bu kadar. Bak Doruk, senin en sevdiğin çıngırak anneciğim. Hadi bak, hadi bak buradan tutuyorum bak. Hadi kaldır kafanı. Kaldır kafanı bir tane. Doruk kaldır kafanı anneciğim. Doruk kaldır kafanı bir tanem. Doruk kaldır kafanı anneciğim. Doruk kaldır kafanı bir tanem. Hoppala. Hoppacık. Hoppala. Ya. En sevdiğin çıngırakla ben oynuyorum. Al sen oyna. Al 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 sen oyna. C. Doruk. C. Ben buradayım. C. Doruk. C. Anneciğim. Doruk. Bir tanem. C. Doruk. C. Doruk. C. Ben buradayım. Kaka. Kaka. Doruk. C. Aa. Aa. Doruk. Anneciğim. Doruk. Ben buradayım annem. Ben buradayım oğlum. C. Doruk. Yoruldu mu benim oğlum? Hadi benim oğlum. Ben buradayım anneciğim. Ben buradayım oğlum. Vattiri. Dedin mi, ayaklarına bakabilir miyim? Aa!
Kullandığım ısı ölçer, bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Sürekli bakıyorum, odayı makul bir ısıda tutmaya çalışıyorum. En iyisi zaten 23 derece. Bunun linkini bırakacağım şimdi. Bunu mutlaka almalısınız.
Dudağı görüyor musun?
Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ ayağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sol ayağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ ayağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ eline. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sol eline. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un karnına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sağ bacağına. Gelmiş, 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 gelmiş. Konmuş Doruk'un sol bacağına. Ne o anneciğim? Ne o bir tane? Ha? Ne o? Bana söyler misin ne olduğunu Doruk? Hı? O bir penguen. Ya buzda yaşar, buzda kayıyor, arkadaşlarının yanına gidiyor. Ailesi de onu bekliyor. Penguen çocukları paytak paytak yürüyor. Değil mi bir tanem? Ha? Evet. Sen de öyle söyledin biliyorum. Aa, penguen, penguene veda ediyoruz. Sıradaki gelsin. Wow! Bu kim biliyor musun Doruk? Sen biliyorsun aslında bunun kim olduğunu. Kimmiş anneciğim bu? Bu bir aslan Doruk. Ya ormanların kralı aslan. Evet bir tanem. Ah yavrum.
Ne oldu, ses çıkmıyor mu senden oğlum?
Doruk, aferin anneciğim. Dik mi tutuyorsun sen boynunu? Aferin anneciğim. Bak, bakmaya devam et Doruk. Bakmaya devam et. Aferin bir tanem, emekleyecek benim oğlum, emekleyecek. Aferin, aferin Doruk, aferin bir tanem bak. Bak bebeğim, bak, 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 bak Doruk. Bak Doruk, bak Doruk, bak Doruk. Doruk bak anneciğim. <laughs> Bak, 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 bak. Aferin sana, aferin sana. Aferin Doruk, aferin Doruk. Hadi yapabilirsin. Hadi yapacaksın sen bu işi. Hadi anneciğim. Hadi bir tanem, hadi bir tanem. Emeklemenin ilk adımı.
Biraz yukarı kaldır la. Kendi kaldırdı aşağı attı ya.
Oloş. Dedişkosunun elinden anne sütü içermiş. Oh.
Yerim ben seni.
Şifa olsun oğluşuma.
Tut hadi tut da seni kaldırayım bir.
Tipe bak.
Yukarı kaldırayım. Şuna bak ya.
Dur ben yapayım istersen. Ay düşmesin.
Bu organizer sepeti tavsiye ediyorum. Üçlü satılıyor arkadaşlar. Çok ergonomik oluyor. Ben bir tanesine bezleri koyuyorum. Bir tanesine bakım ürünlerini koyuyorum. Bir tanesinde de şu anda en çok kullanılan oyuncaklar var. İstediğiniz şekilde zaten dur oğlum. İstediğiniz şekilde dekorasyon yapabilirsiniz. Bu gerçekten çok hayat kurtarıyor. Çok da düzenli gösteriyor. Hamileyseniz bu kitabı mutlaka öneriyorum. Çok güzel bir rehber gerçekten, emzirme rehberi. Okuması da çok keyifli. Ben doğumdan önce okumuştum ve bayağı da bilgiler var içinde. Keyif alırsınız diye düşünüyorum. Bunu da ekliyorum.
Fıçı, fıçı.
Uyandı mı?
Hı.
Oğlum bu ne la, soğuk la, soğuk soğuk. Şş, kapat kapat.
Hadi gel sen de. Maskeni indir.
İyice bakalım hadi.
Fatih soğuk soğuk.
Ne olacak soğuk olunca ya? Soğuk hasta etmesi.